Doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go. Oh, baby, let's go.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Yasuo aldım abi. Kanalda bayağıdır Yasuo videosu yok ve bu kanalın bir e, nevi, yani bir kitlesi, hatta büyük bir tarafı Yasuo'dan kaynaklı gelen kitle. Yani bu kanalda aslında Yasuo'yu esirgemememiz lazım. Yani Yasuo attıkça hem abone geliyor, hem izlenmeler tavan yapıyor, hem en çok izlenen videolar Yasuo falan, ama yine de ben çok Yasuo'yu özendirmemek için, ki Yasuo şu anda güçlü değil, ama size şöyle bir haberim var. Bir sonraki güncellemede galiba e, yeni gelecek yama notlarında Yasuo çok güzel bufflar alıyor, yani oynanır diye düşünüyorum. Yine de şimdilik Smurf'teyiz. Şu ürünleri falan bir ayarlayayım. Bir dakika, yanlış bir şey var mı? Ee, yok, tamam, ben bu şekilde oynuyorum genelde. Böyle iyi kanka. Tamam. Smurf hesaptayız. Tommy Vercetti'nin ikindeyiz. Diamond Elo'dayız. Yasuo videolarında genelde Elo'ya takılmayın. Çünkü sadece Yasuo videosu çekmek için bu liglerde oynuyoruz Yasuo'yu. Yoksa yüksek ligde zaten çok çalışmıyor. Benim kendi hesabım şu an elli beş altmış damga Grandmaster falan. Jungle'da daha çok elimi ısındırıyorum yeni sezon için. Ama şunu söyleyeyim, arka arkaya Yasuo videosu atacağım. Kimse ağlamasın. Abi yok çok Yasuo videosu geliyor, Yasuo Yasuo Yasuo. Aylardır Yasuo videosu atmıyorum, o yüzden sadece bir hafta full Yasuo gameplay yapabiliriz kanalı. Hem etkileşim artırıyor, hem çok güzel hype'ı var. Hem ben Yasuo oynamaktan keyif alıyorum, hem siz izlemekten keyif alıyorsunuz. O yüzden bir hafta falan şöyle bir full Yasuo'ya boğalım abi kanalı. Bu kanaldan dediğim gibi Yasuo ve Lee Sin eksik olmaması şart. Çünkü ben kanalın tamamını Yasuo ve Lee Sin üstüne kurdum deyip videomuza girelim bakalım. Videonun başında arkadaşlar bir like, bir yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup elli bin aboneye yaklaşmamı sağlayabilirsiniz. Ee, daha fazla Yasuo videosu gelsin diyorsanız bu Yasuo videosu bin like'a geçsin abi. Daha fazla abi Yasuo Yasuo diyorsanız bin like atacaksın, Yasuo'nu alacaksın kanka.
바람을 따르되 뒤를 조심.
Karşımızda Fizz var, tamam mı? Malphite, Gwen, Lucian, Lulu. Oo, hepsi kant. Baştan aşağı counter yemişiz. Onu bir bu Malphite mid mi oynayacak?
을 죽이려 없을 버릇이지.
Ha?
도저히 고칠 수 없는 그런 버릇.
Tamam. Yediğin hasarla kal kanka, o totemi kırmasın. Karşımda Fizz var. Counter ya. Bu ne oğlum? Hepsi counter bize bunların. Bir tane kolay pick çıkmaz mı? Birader keselim. Şuraya bak.
멍청한 데는 약도 없지.
Fizz, Malphite, Lulu, Gwen. Neyse bakalım. Sicili Yasuo hocam. Çalışması lazım. Şu minyon. Bak bak hareketlere bak lan elemanın.
내가 누군지 잊지 않을 것이다.
Bunu nasıl dürteriz? Çok yaklaşmak istemiyorum. Öldürür. Tamam.
Minyon alabilsek keşke ya.
이 칼 정말 지겹도록 무겁군.
Tamam Evelynn gelme bana kanka. Bekle bekle, ben bunu keseceğim, dur.
편안하게 끝내주마.
Geleceksin mi illa? iki levelde. Tamam, flash'ını aldın, güzel. Güzel. İyi geldin yine de. Flash'ını falan aldın adamın.
한 곳에 오래 머무를 수 없는 몸.
Nice kanka. Yukarıdaki totemim duruyor benim. Güzel. O daha gelmez. Kaçırsın minyonları da bari zararda olmayalım çok fazla biz. En azından adamı zarara uğratmış olalım.
빨리 덤벼. 명예는 이름이 아닌 심장에 있는 것.
Böyle yaparsan ama nasıl değmez o Q ya? Minyon freeze de atamadık. Bizim büyük minyon olduğu için arkamızda ama biraz daha bekleteceğim. E'si ile gelebilecek sadece. Onun dışında onu buraya sokmayacağım abi.
과거보다 한 발 앞서 나간다.
Tabi gank yersek yedik.
덤벼봐. 끝은 내가 내겠지만.
İyi adam lafın üstüne gelirmiş. Gwen çimende beklediği için evet geldi.
이야기는 아직 끝나지 않았어.
Hızlı rününü de bastı. Güzel. Rününü almış olduk biz bunun ama çok iyi.
이 길 끝까지 간다. 오명을 쓴 지켜있진 않겠다.
Bu da Scely sosu kanka.
이지도 않고 덤벼지기
Hiç affetmem yani. Yakaladım mı o fırsatı? Şuraya pushlamam gerekiyor ha.
마련인가? 더 이상 도망치지 않는다.
Tamam, bir sonraki güçlendirmede W açacağım artık. Adam beş oldu çünkü ulti atabilir.
내 명예는 실추된 지 오래다.
Statik mi? Benim build'lerim ne olmuş oğlum böyle? Bu hesaba girmeyeli bu hesaba ne olmuş hocam? Ver şuradan bana, tamam mı bunu?
사람 하나 망가지는 거 순식간이지.
Güzel, bir killimizin olması iyi oldu. Şimdi karşı full counter olduğu için bir de şöyle analiz yap. Şimdi Gwen A P, Malphite A P, Fizz A P, Lulu A P. dört tane A P'leri var. Yani büyü direnci ayakkabısı artı aklın sonu çekmek zorundayız.
내 운명은 내가 정해.
Evelynn çok dibe girmişsin hocam. Şurayı direkt pushlayacağım, çıkacağım. Tamam kankam. W'yi açıyorum artık. Buradan plate alabilir miyim?
집으로 가는 길을 찾는 중일 뿐.
Fizz base'de item mi bekliyor? Ne yapıyor? Alalım hocam plate'i, ver bir yüz elli daha ver, etsin üç yüz. Bunu almam lazım. Alamadım. Lan şu kuleye vurun lan. Ah lan, alamadım. O golda alsam çok iyi olacaktı. Üf, ne vurdum lan.
나에게 선의는 사치일 뿐.
Çok iyi vuruyorum.
소리에게 돈!
Flash'ını aldım.
Güzel. O büyük minyonu almam lazım.
방랑자라고 길을 잃은 건 아니지.
Tamam, git base at şimdi. Hareketlere bak. Güzel. Counter tokatlayan Yasuo yapmışlar kanka.
이야기는 아직 끝나지 않았어.
Plate almam lazım. Bana geliyor. Bir sal beni ya. Çok iyi lan Evelynn. Evelynn'imiz oynuyor moruk, güzel. Hemen bir base atalım.
방랑자라고 길을 잃은 건 아니지.
Sen pushla istersen, benim gold'la bir işim kalmadı zaten. Bayağı bir gold öndeyim artık. Fizz bitti, Fizz'in oyunu ya. Çok öne geçtim. Bana hemen bir büyü direnci ayakkabısını da sal, tamam mı? Aklın sonunu ver direkt ikinci itemden. Çünkü hepsi A P. Yani Malphite, Gwen, Fizz, Lulu. Bunlar büyü damage'i vuran şampiyonlar.
사람 하나 망가지는 건 순식간이지.
Bunlara karşı bir önlemimizi alalım. Çünkü Yasuo oynarken her zaman derim ölmemeye oynamanız lazım bu karakteri. Bu karakterle ölürsen abi geri toplaması çok zor. Hatta toplayamazsın.
멍청한 데는 약도 없지.
O yüzden bu hero'yu oynuyorsan ölmemen yeterli. Örnek veriyorum, beş tane counter var karşında, tamam mı? Kule altı bekle, ölme. Ö- ölmediğin sürece düşmezsin. Hani bazıları abi işte ölmezsek minyon kaçırıyoruz. Şöyle kaçsın, bırak kaçsın, her şeyi kaçır. Ama ölme. Kaçan minyonları toplarsın ama ölmeyi telafi edemezsin.
오명을 쓴 채 죽진 않겠다.
Nereye uçtuk biz böyle?
나에게 선의는 사치일 뿐.
Dragon al, Dragon'u. Al. Oo. Niye böyle oldu burası?
아직 죽긴 이르다.
Güzel. Dragon'u alsak mı?
한 곳에 오래 머무를 수 없는 몸.
Alamayacağız sen Dragon'u anlaşılan. Ben de mi base atayım? Yo, ben base almayacağım. Ben zaten oyunu iki dakika ileriden oynuyorum abi. Fizz sıfır üç oldu. Şamar Manya. Emirhan Online hocam. Ee, bir de Riot bize çekirdek versin. Bu hesaba kostüm açarız. Bu hesaba hangi kostümü açalım yorumlara yazın.
죽는 건 죄지.
Çünkü Yasuo videolarını hep Smurf'ten çekebilirim. Yani main hesapta olmuyor arkadaşlar yani. Yine main hesapta da Yasuo oynarız da zor ya. Yani boşuna video ayağına üç beş maç kaybetmek istemiyorum. Alamadım.
이 길 끝까지 간다.
Ah lan! Gwen ölmeseydi Gwen'e ult atacaktım. Böylelikle bana kalkan gelecekti. Gelen kalkanla kaçacaktım. O Gwen'e son vuruş yapmasaydı keşke ya. Fizz'in E beklettiğini tahmin etmiştim. Ben de baitliyordum adamı. Yani arkayı dönüp hortum atacaktım. Güzel de attım da işte Gwen öldü. Gwen ölmeseydi Gwen ulti atar, orada oynardık. Çünkü pasif tetikleneceği için.
그 누구도 내일을 기약할 순 없네.
İlk kuleyi aldım. Renekton güzel. Orayı da düşürdünüz hocam. Çok iyi. Renekton sıfır iki oynuyor. İlk kuleyi aldı lan. Malphite iki sıfır oynuyor.
내 운명은 내가 정해.
O zaman biz de buradan bir kule alalım da ayıp olmasın.
정의? 말은 그럴싸하지.
Bu arada ben Yasuo'yu çok şov amaçlı oynamıyorum. Hani şov yapacak olsam Yasuo'yla sağa kayar, sola kayar, oradan ona vurur falan şov yaparız ama genelde ben
이 칼 좀 지겹.
kazanmayı oynadığım için oyunu pek şov yapma taraftarı değilim. üç kişiden ikisini aldırdık bu aldık bu arada. Zhonya'yı alacağım şu Fizz'in ultileri için. Şimdi ne alabiliriz? Ne alabiliriz? <clears throat> Dragon'u dalın artık, adam Herald'ı aldı. Mahvolmuş alabiliriz. Aynen, mahvolmuş artı üçlü kuvvet yapsak ne olur? Çok fena tek atarız. Mahvolmuşu Malphite canı yüksek olanlar için alacağım.
내가 누군지 잊지 않을 것이다.
Lulu'nun ultisi. Mesela mahvolmuşun özelliği canı yüksek olanlara çok vurmak. E, Lulu birine ulti atarsa, canını yükseltirse ben daha çok damage atarım. E, Malphite'ın zaten canı yüksek şampiyon. Ona da daha fazla damage atarız. İtemleri de bilmeniz şart.
집으로 가는 길을 찾는 중이야.
Adamı öttürürler moruk. Yasuo'yu arkadaşlar, yani mantıklı item çıktın mı, mantıklı rün girdin mi, her maç aynı rünlerle girmemen lazım.
한 번 실수하면 그걸로 끝이다.
İtemlerin de rakibine göre çıktın mı, e, biraz da Yasuo'yu oynayabiliyorsan her ligde oynarsın.
빨리 덤벼.
Ben de her ligde Yasuo'yu oynayabiliyorum ama kazandırması zor. Yani kazandırma oranı düşük Hero'nun. Ultim yok.
더 이상 도망치지 않는다. 죄인은 잠들 수 없다.
Ultini atamadım, ultisini atmam gerekiyordu ama. Fizz ulti attı. Tam red'i bana salsana ya.
멍청한 데는 약도 없지.
Güzel. Çok iyi. Fizz bana skill atmasın diye kaçarak vurdum abi. Nice Gaming.
내가 누군지 잊지 않을 것이다.
Bilgisayar sürümünde o kadar çok Yasuo oynadım ki benim bu hero'ya elim soğumuyor. Harbi harbi benim bu hero'ya elim hiç soğumuyor. Yani yıllar boyu oynamasam da bir kere alsam direkt elim ısınıyor. Bilgisayarda var ya, kaç sene?
정의? 말은 그럴싸하지.
İki buçuk sene falan sadece Yasuo oynadım ya.
Diamond Elo'ydum bir de. O zamanlar Zeon falan Diamond'tı, böyle yeni nesil bilmez ama böyle ben o zamanlar ortaokul lise falanım. Şu an liseden mezun olalı dört sene oldu.
빨리 덤벼. 이 칼 정말 지겹도록 무겁군.
O zamanlar böyle gold olmak bile zor. Baba Diamond Elo'da çalıştırırdı Yasuo'yu be. Güzel. Suriye, Yasuo niye Suriye diyor? Ulti atınca. Yoksa Yasuo Suriye ajanı mı?
내 운명은 내가 정해.
Ha? Sur. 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 Ne diyor lan oğlum? Bu arada benim seslendirme Korece. Orijinal sesler bunlar galiba.
끝나지 않았어.
Yani e, Türkçe'de olmayan replikleri de söylüyor. Yani replik derken işte Haserego falan sesleri var ya, bazen Türkçe'de çıkmıyor. Ama burada çıkıyor.
방랑자라고 길을 잃은 건 아니지.
Çok kule altına girmek istemiyorum ama.
내 나에게 선행은 사치일 뿐.
Rakibi biçme challenge.
죽으면 죽는 대로 신가
Ölecektim. Güzel zonya bastık. Öyle bir darlıyoruz ki adamları.
내일을 기약할 수는 없는 법. 오명을 쓴 채 죽진 않겠다.
Ultim döndü tekrar. Tamam, herkes saldı burayı. Çık moruk buradan. İnhibitörü açtık, bırakalım. üç K'da gold'umuz var. Şu Malphite base'den gelip gelip duruyor. İtem alıp alıp geliyor bu arada. Hiç oynamak istemiyorum.
아직 죽긴 이르다.
İtemlerimi bir bitireyim. Damage denemesi yaparız kanka bunlara. Bu arada G T A altı Vice City'de geçecekmiş. G T A altı bilgileri sızdırılmış ya.
과거보다 한 발 앞서 나간다.
Vice City şehrinde geçiyormuş G T A altı. Biliyorsunuz biz de G T A Vice City hayranıyız. Nickimiz bile Tommy Vercetti. Aylardır Smurf'te. Yani G T A altının da Vice City'de geçiyor olması mükemmel bir olay abi.
명예는 이름이 아닌 심장에 있는 것.
Onu da burada söylemiş olalım. Sen bana artistik mi yapıyorsun?
Ulti atacak Fizz. Oy.
이 길 끝까지 간다.
Oy da ben daha fazla giremem içeri, tek yerim ya. Güzel damage vurdum da. Arkamızda birileri olmayınca moruk.
싸움은 해도 해도 질리질 않는다니까.
Dış güçleri arkamıza almamız lazım. Yoksa Yasuo olmuyor aga.
사람 하나 망가지는 건 순식간이지.
Bizim Evelynn objektif almayı sevmiyor galiba. Ne zaman oyunda objektif çıksa Evelynn yok. Ne oluyor orada? Bir fight çıkartayım mı? Dur, ultim de var.
멍청이들은 약도 없지.
Bekle moruk. Suriye. Bitmez oyun, bitmez bitmez. Karma iyi buff diyorsun. Helal kanka.
뛰지도 않고 덤벼드는군.
Hasagi. Oğlum bitmeyecek oyunu bitirtiyorum takıma, yemin ediyorum.
사람 하나 망가지는 순식간이지.
Bitmedi yine. <laughs> Bitmez bitmez, tamam bırakalım. Öleceğiz şimdi hepimiz, katliam yiyeceğiz ya.
내
Şu üçlü kuvveti de bitireyim de.
오래
Fena vuracak hero. Şimdi bir tane de melek alalım bunun üstüne. Ben ne dedim? Şimdi orada hepimiz öleceğiz, katliam atacaklar dedim ve base attım.
명예는 이름이 아닌 심장에 있는.
Öngörü böyle bir şey. Ya şu kamera ne ya? O küçük kamerayı kapatacağım. Solda çıkıp çıkıp duruyor. Çıkma moruk ya. Neredesin sen? Kamerayı hedef konuma doğru kaydır. Hedef alırken bu ne? Bu tamam. Yetenek menzili kamerası bu ne? Ha sen çıkma kanka ya. Ha. Bir sal beni ya. Sol tarafı işgal ediyorsun.
이야기는 아직 끝나지 않았어. 싸움은 해도 해도 질리질 않는다니까.
Flash attın ha. Hem Ignite attı hem flash attı. Tamam ben de attım Ignite'ım. Ignite'ın Ignite. Aşağıdan Fizz geliyor.
방랑자가 길을 잃은 건 아니지.
Bunun ultisi yok değil mi? Yo, oo, Fizz de geliyor arkamdan. üç vs bir olur mu ya? dört vs bir. Canlar az aslında da. Ultim de var ama dur bakalım.
정의? 말은 그럴싸하지.
Görmediğim yere girmeyeceğim. Mal Renekton girsen oraya. Heh. Önden git oğlum.
죽는 건
Yok ya. Burayı alamayacağımı biliyordum da. Oynayamadım da zaten tam. Çünkü Malphite'ın ultisi bozdu her şeyi. Malphite'ın ultisi dönmüş. Malphite ulti atınca oynayamadım oraya içeri doğru.
Şimdi kanka karşı Lucian hayvan oldu.
한 곳에 오래 머무를 수 없는 몸.
Lulu, Lulu'yu banlamak lazım. Her maç Lulu banlardım. Bu maç ne banladım ben de bilmiyorum. Niye Lulu'yu açıkta bıraktım ki? Bir maç açıkta bıraktım Lulu'yu. Hemen aldılar. Ulti attığı kişiyi öldüremiyoruz aga. Gwen.
내가 누군지 잊지 않을 것이다.
Gel bakayım. Fizz de geldi. O nasıl flash? Lucian çok vuruyor ya.
집으로 가는 길을 찾는 중일 뿐. 내 운명은 내가 정해.
Abi Evelynn. Yok ya. Niye beni bu kadar boş bırakıyorsunuz? Karma buffla beni moruk. Şu Lucian çok vuruyor. Lulu da adamın yanından ayrılmıyor. Şimdi hocam. Bir meleği bitiremedik ama olsun.
나에게 선행은 사치일 뿐.
Ejder çıkıyor. Üçüncü ejderi de alıp artık bitirelim. on dokuz dakika oldu şu oyun. on dakikada bitecek olan oyunu on dokuz dakikaya getirdi rakip ya. Oyna hemen buraya. Bak oyna hemen. Gördüğün hepsini.
편안하게 끝내주마.
Ama ben mi tanklayacağım?
과거보다 한 발 앞서 나간다.
Ya flash at. Keşke E Q yapsaydım ya. O kadar refleks yoktur diye düşündüm ama varmış.
이 칼 정말 지겹도록 무겁군.
Şu baronu alalım artık ya. Gel Allah aşkına. Çok damage yiyorum. Yani bu kadar önde olan bir Yasuo'nun tek yemesine de kaç puan veriyorsunuz chat?
내 칼엔 오직 한 가지 목적뿐.
Hero'nun savunması o kadar zayıf ki tek atıyorlar direkt. A D C gibiyiz ya. Baron almayalım mı?
이 길 끝까지 빨리 덤벼.
Kes onu. Kes artık onu. Çok iyi abi.
정의? 말은 그럴싸하지.
Evelynn git tek at şuna. Evelynn oynuyorsun.
더 이상 도망치지 않는다.
Kanka gel tek at şunu artık. Ya gel şuna tek at artık Allah aşkına. Kendimi tokatlayacağım. Yemin ediyorum yeter ya. La bir skill atacaksın şu adama ya. Şimdi hocam ölüp ölüp duruyoruz, sinirlenmeye başladım ya.
사람 하나 망가지는 건 순식간에.
Kademi de aldılar. Ya inatla baron almıyor çocuk. Bir de Evelynn oynuyor. Normalde A D C'lerin Evelynn'den kaçması lazım.
내 운명은 내가 정해.
Evelynn A D C'den kaçıyor. Ters orantı.
Tamam, bitti oyun herhalde ya. Güzel.
끝까지 가는
Evelynn çok sattı oyunu. Ne baron alıyor ne ejder alıyor. Ama iyi bitirdik. Güzel.
오명을 쓴 채 죽진 않겠.
Boşu boşuna yirmi iki dakikaya geldi oyun. Ona sinirlendim. Güzel. Evet arkadaşlar, bu videoya şöyle güzelinden bir bin like atarsanız daha fazla Yasuo videosu gelir. Ama güzelinden bir bin like falan atmanız lazım. Arka arkaya kanala yüzde doksan beş vermiş, M V P vermiş. Arka arkaya kanala Yasuo videolarını atalım abi. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.